Bir şaire şiirini yazdırabilecek en önemli unsurlardan birisi de aşktır. Aşk kimisi için bir kavuşma, kimisi için bir ayrılık, kimisi için ise imkansızlığın ta kendisidir. Size bir kavuşmanın veya bir ayrılığın değil, bir imkansızlığın aşkından bahsetmek istiyorum. Bahsettiğim şiir, Üçüncü Şahsın Şiiri. Attila İlhan, Üçüncü Şahsın şiirinde iki aşığın arasındaki aşkı üçüncü şahsın gözünden bizzat kendisi anlatır. Burada bu şiirde üçüncü şahıs bizzat Attila İlhan'ın ta kendisidir. Attila İlhan bu durumu Yağmur Kaçağı adlı kitabında şu sözlerle anlatır. Hemen söylemeliyim ki şiir gerçeğe çok yakın bir psikolojiyi ve bir sevda gerilimini anlatıyor. O yıllarda Maçka dolaylarında bir kız yaşardı. İnce, tüy gibi kısacık saçlı, son derece modern bir kız. Yanılmıyorsam Güzel Sanatlar Akademisi'ne gidiyordu. Tesadüf bu ya, Marsilya yolculuklarımdan birinde aynı vapurdaydık. Napoli'ye kadar beraber gittik. O orada indi. Ne yalan söylemeli, bu silüet beni çok etkilemiştir. Silüet diyorum çünkü onu kişisel olarak tanıma fırsatım olmadı. Galiba uzaktan sevdim onu. Üçüncü şahsın şiiri bunun kanıtıdır. Gözlerin gözlerime değince felâketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Şiirin öznesi olan kadın üçüncü şahsı sevmez. Kadın şiirin bir diğer öznesi olan adama aşıktır. Üçüncü şahıs bu durumu kabullenir. Çünkü elinden başka bir şey gelmez. Fakat adamı da sevdiği ve aşık olduğu kadına asla layık görmez. Çöp gibi bir oğlan, ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne zaman karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felâketim olurdu, ağlardım. Şiirin devamında ise şair aşık olduğu kadının kendi üzerinde bıraktığı etkilerden şöyle bahseder. Ne zaman Maçka'dan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Muhtemeldir ki kadın yolculuk esnasında Attila İlhan'a onun içini ürperten bir bakış atar ve şair felakete sürüklenir. Sessizce bir cigara yakardın, parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin, bakardın. Üşürdüm, içim ürperirdi. Felâketim olurdu, ağlardım. Biçare olan şairimiz tam bir üçüncü şahıs gibi olan biteni ve iki aşığı izlemekle yetinir ve çok karamsar, bunalımlı bir ruh haline bürünür. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı.
Limandan bir gemi giderdi, sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin, sabaha kadar kalırdın. Şairimiz şiirinin son dizelerinde yine diğer adamı kıskanmaya devam eder ve onun gülüşünü adeta bir cenazeye benzetir. Hayırsızın biriydi fikrimce, güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felâketim olurdu, ağlardım.